Merhaba, ben Demir Güçlü. Sınav Talks'un bugünkü konuğu benim. Size gastronomi ile alakalı bilgilerimi ve düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Aşçılık, mutfak kavramı zihnimde belirmeye başladığı ilk andan itibaren benim için en özel uğraş alanlarımdan biri haline geldi. Evde annemle birbirimize destek olarak, eğlenerek ve öğrenerek geçirdiğimiz zaman dilimi aşçılığa daha yakın ilgi duymamda çok fazla etkili oldu. Aşçılık sadece yemek yapmaktan ibaret değil. Her gün yeni şeyleri öğrenmeye teşvik eden, başarı için birden fazla özelliği barındırmaya ihtiyaç duyduğumuz çok yönlü bir iş. Başarı, mutfakta kendini iyi hissetmek ve yaptığın işten keyif almak ile ilgilidir. Ben elimden gelenin fazlasını yaparak, daima yeni şeyler öğrenerek, paylaşarak ve hala keşfetmeye devam ederek bu alışkanlığımı keyifle sürdürüyorum. Kendim dahil olmak üzere birçok kişinin gastronomiye ilgi duymasının sebebi yaptığınız yemeğin insanlarda uyandırdığı güzel hislere şahit olmanızdır. Mutfakta onlarca malzemenin içinde koştururken yaptığım yemeği beğenmeyen, ilave sos isteyen, az pişmişle orta pişmişin arası fakat orta pişmişe daha yakın bir şekilde pişmiş siparişini veren babamın ve annemin taleplerini karşılayabilme isteği ve bunun yanı sıra mutfakta kırılan, dökülen tabaklar, kesilen parmaklar işi daha da karmaşık bir hale getiriyor. Bütün bunlara rağmen iyi bir iş çıkarabildiyseniz ve yemeği sunduğunuz kişinin takdirini alabildiyseniz bu olumsuzlukların hiçbir önemi kalmıyor. Aslında beni mutfakta en mutlu eden şey budur. Mutfağa girdiğimde anne ve babamın istekleri çok fazla oluyor. Instagram'da paylaştığım yemekleri öğretmenlerim görünce onların da talepleri çok fazla oluyor. Ben benim için uğraşan insanları mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Daha iyisini yaptıkça bir sonraki yemeği daha iyi çıkartmak, yaptığım işe farklılıklar katmak, yeniliklere açık olmak, sektörü takip edip dünyadaki gelişmeleri izlemek ve gelişimin hiçbir zaman sona ermemesi beraberinde başarı ve öğrenmeye karşı bir eğilim doğuruyor. Ben Demir Güçlü, Sınav Talks'taki programda bugün ben vardım. Bir sonraki programımızda başka bir başarı hikayesinde buluşuncaya dek kendinize iyi bakın.